Vampir ormanına saldıracağız. Ama öncesinde glowstone toplamaya ihtiyacımız var. Çünkü vampir ormanına bomba atarak gireceğiz arkadaşlar. Onları böyle beklemedikleri bir anda sislerin içinden çıkacağız ve vampir baronlarını kaçıracağız.
Yapacağız! Yapacağız! Ama önce glowstone.
Karaciğer yiyeceğim. Yapabileceğim bir şey yok. Çok açım. Oo!
Ye ye, bir şey olmaz, afiyet.
Buğra abi en son level atlayacak hemen, tamam mı?
Aynen öyle.
Hayır hayır, öyle bir şey olmayacak.
<laughs>
Müzemizin yeni parçası şu anda elimde. Aa, kurt setim kırılmış. Kurt setim kırılmış.
Ama
Acilen kurt seti yapmam gerekiyor.
Benimki de kırıldı.
Oo, evet.
Bir tane de bana ver, aç gözlü.
Evet, sen nesin böyle? Oğlum yanıyor adam, yanıyor. İçi dışı yanıyor.
<laughs>
yanıyorum. Oh.
Burada creeper avlayacağız. Çok fazla derecede baruta ihtiyacımız var. O barutlarla vampir ormanını onlara zehir edeceğiz.
Ölmezsek tabii ki.
Aa!
Ölüyorduk.
Mi?
Son kara ciğerimi yedim. Etrafta creeper arasanıza. Kasap bıçağıyla keseceğiz, unutmayın. İçinden TNT çıkacak mı? Geçen bölüm bunu sormuşuz. Acaba içinden TNT çıkıyor mu?
Gel bili bili. Nasıl çağrılır ki creep?
Birinci bölümde çok fazla derecede destek oldunuz ve izlenmemiz arttı. Lütfen bu bölümde de videoyu beğenmeyi, en önemlisi kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir tane ben vurdum. Çabuk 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 çabuk. Ortada creeper oynuyoruz.
Bir tane ben vurdum.
Ortada creeper.
Hayır.
Çıkmadı. Neyle vurdu? Kılıçla vurdu. Yemin ediyorum aptal bu çocuk ya.
<laughs> Çaktırma.
Ya yemin ediyorum.
Elimde kalmış, bir de çaktırmamaya çalıştım. Nasıl fark ettin ya?
Mami seni sürümüzden kovuyoruz.
<laughs>
Sürüden kurt kovacağız bu saatten sonra. Gelin, zombi köylü var. Bunu da alalım arka. Aa, normal zombi çıktı. Hayır ya.
Alma alma, boş ver.
Açım. Allah rızası için karaciğer.
Hiçbir şeyim yok.
Ya nasıl bir insansın Mami? Sende var mı koçum?
Abi bende var.
Kurt formuna geçtiğim zaman setim geri geliyor. Setim kırılmamış. At at at.
Al abi.
Oh, en sevdiğim. Emat ister misin? Paylaşırım seninle. Tamam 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 tamam, mağara yıkılmasın. Al kardeşim al. Ama bir veririm, bir de ısırık alırım. Vur arkadan. Arkadan vur. Mami vur.
Vurdum.
Lan bana ne yaptı ya?
Ya Mami yemin ediyorum. Ya bu çocuk kurtların yüz karası derken boşuna demiyorum.
<laughs> Abi bana attı Emat ama.
Gel burada bir tane daha var, gel.
Vurman için attı.
Ben bu aileden değil miyim ya?
Sen hiçbir şekilde bu aileyi hak etmiyorsun kardeşim. Vur vur vur. Dur bekle. Bekle Emat. Hay aldık.
Aha bir.
Hadi.
Aha vur.
Ay ay iki. İki tane.
Helal lan, helal lan. Çok iyiyiz ha.
Devam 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 devam.
Mamisiz de demek ki yaşayabiliyoruz.
Oğlum Mami zarar. Mami bizi öldürüyor, hala farkında değil misin?
Gerçekten zarar.
Biz gerçekten gümüşü sevmiyormuşuz. Yorumlarda yazmıştınız. Gümüş kullandığım zaman yavaşlık veriyor. Emat, demirden bir şeyin var mı kazma?
Ben sana bak dedim ki kurtluğu sana öğreteyim dedim. Yok ben daha iyi biliyorum. Al bunu kullan sen.
Hayır, onu kullanınca yavaşlık yiyorum.
Ha, olsun, sen onu kullan.
Sen de o zaman al bununla karnını doyur. Al bakayım.
Aa ne kadar komik, ne kadar komik, aa, ne kadar komik ya.
Al al yemeğini al. Allah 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 Allah, patlama.
Patlama!
Ben uzakta duruyorum.
Patlama! Tamam.
Siz şey yapın.
Arkadaşlar iki spawner yan yana, bir tanesini çaldım. Dur şu an bir tane örümcek tarafından öldürülüyorum ama aldım. Örümceğin de cesedini aldım arkadaşlar. Bir sürü kemik buldum. Bir sürü barut buldum. Oğlum barut arıyorduk.
Oyun bitti arkadaşlar. Hayırlı olsun.
Ne yazık ki arkadaşlar bu silver eşyalarla vedalaşmamın vakti geldiğini anladım. Bunların hepsini yakmak... Oğlum yakacağız yakacağız, yavaşlık veriyor. Aç insan al.
<laughs>
Hepsine güle güle dememiz lazım. Çok şok olacağınız bir şey asacağım. Hazır mısınız?
Evet.
Like atanlar için geliyor. Arkadaşlar diyeceksiniz ki bunu da öldürmezse.
Ya.
<laughs> Deledi.
Oha!
Denedim yarasa ölüyor mu diye. Yemin ederim ölüyormuş. Tek tek şunların bir kanını ilk önce... Oğlum bunda kan yoktu. Harbiden. İskelette kan olmadığı için tek yedi. Şunu kafayı alalım. Şuraya koleksiyonumuzu asalım. Var mı başka asabileceğimiz bir şey?
<laughs>
Bakın.
Var var.
Bende yok.
Anam kol gitti. Kolları götürdük. Oo kafa. Evet. Evet.
İşte bu, işte bu.
Baksana. En güzel yerine koyalım ya.
Oy.
Bence çok havalı oldu. Dur şöyle dursun. Şu ortalıkta 2 saniye beklesin. En çok merak ettiğimiz şeye sıra geldi. Creeper'ların içinden. Ana! Mami şu yeşil çıkan şeyi yesene.
Aha, bacak gitti.
Yiyorum abi.
Ye, uzak değil de patlar matlarız.
Yiyemiyorum. Aç olmak gerekiyor galiba. Bir saniye.
Şuna gerçekten Minecraft'ta öğretelim.
Kardeş ekmek.
Hayır ya, bazı şeyler açlıkta olmadan da yeniyor ya.
19 Nisan Cumartesi günü Hatay'da buluşmamız var arkadaşlar. Erkenden 23 Nisan kutlaması yapacağız. Hatay Defne'de Çekmece Yılmaz Nuri İlkokulu'nun bahçesinde saat 14'te buluşuyoruz. Gelebilen tüm Hataylıları bekliyorum. Çok güzel bir gün geçireceğiz. Hadi bakalım içinden TNT çıkacak mı? Çok merak ediyorum. Evet, topla şuraya. Aa, harbiden var. Harbiden içinde TNT var.
Çıktı.
Yemin ediyorum var. Abi bunu beklemiyordum.
TNT kalpli.
Şuradaki creeper'ları da kesiyorum. Lütfen organları, kemikleri alın.
Oy. İyi et çıkıyor, iyi et çıkıyor.
Al, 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 al. Kurt olmak, kasap olmak demektir arkadaşlar.
Oy oy oy.
Şimdi yeni arkadaşlarımızla şuraya şöyle asalım, bekletelim şunu. Bizim ahırcı yine çalışmıyor. Farkında mısınız?
Aa!
Ya <laughs> biz de diyoruz biz niye açız, biz niye bu kadar yani.
Hiç, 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 hiç şu koyu yürüyemiyor. Oğlum ben hala yürüyemiyorum. Bana ne yavaşlık veriyor.
Ama ben sana bir sürü koyun eti attım.
Üstünde şey varsa eğer iskelet ölü biri, onu at. Onlar ağırlık yapıyor.
Aa, yemin et. Harbiden yapıyormuş.
Evet.
Şu zombi yüzünden 2 saattir yavaş gidiyormuşum. Patlayıcı yapmak çok zor. Redstone, glowstone ve barut gerekiyor yapmak için. Vampirlere hayatlarının şokunu yaşatacağız. Bir seviye atlıyor muyuz arkadaşlar? Bunu bana cevabını verir misiniz?
Tabii ki.
Aa, önce bana set yapın.
Aşağıya gelin. Geçen bölüm yapmış olduğumuz mezbahaneye inelim. Ama durun, şu tarafı göstermeyeceğim. Size bir sürprizimiz var. Orayı görmemeniz lazım. Orası ilerleyen dakikalarda. Gelin buraya, bıçaklarımızı bilememiz gerekiyor arkadaş.
Geldim.
Bana değil Emad'ım.
Yo yo, sana ben vurmadım, onlar vuruyor.
Ematçı.
<laughs> Emat içeri giriyor, ölecek.
Hayır hayır. Oğlum,
Merhabalar, merhaba.
<laughs>
Emat. Canına mı susadın kar? Ya Mami kurt öldürmedi, Mami öldürdü.
Ben öldürmüşüm bir de.
Ya sen...
Abi kurt öldürüyorduk ama şimdi öyle düşün. Demek ki gerçek kurtmuş.
Allah razı olsun.
Mami yeter. Galiba alfalardan yalnızca diş düşüyor arkadaşlar. Şey düşmüyor, çatlak kemik veya karaciğer. Aa, farm elimizde patladı.
Kaç tane çatlak kemiğiniz ve karaciğeriniz var?
5 tane.
Ne, çatlak kemiğin var mı 5 tane?
5 tane.
Ver.
Evet 5 tane.
Karaciğer kaç tane var?
Lan enayi 2 saattir.
Oğlum ya bu çocuk harbiden yüz karası. Oğlum biz 2 saattir...
Abi kayıtları izle, ben söyledim. Söyledim sana 5 tane çatlak kemiğim var diye.
Ya Emat karaciğerin var mı koçum?
Bir tane var.
Ver bir taneyi. Ver kardeşim.
Al.
Böyle bilge kurta sahip çıkın, tamam mı? Teşekkür ediyorum.
Ya biz sana acıdığımız için sen seviye atla da ölme <laughs> diyoruz.
Şimdi ya ben size kurt lordlarım, Emat'la giyiyorken bana bir seviye verin ki.
<laughs> Doğru bu arada.
Oğlum şunu yerine koy. Sen onu alışkanlık haline getirdin.
<laughs>
Kutsal taşı alıp alıp durma. Bak şimdi senin yüzünden kutsal taşı geliyor bir seviye Emat'la giye. Sevgili bilge kurtlar, bana ışığınızı ateşinizi verin ki seviye 4 olabileyim.
Hayır vermeyin.
Olmuşum bu arada. Bana ateş mateş vermediler. Hepsi senin yüzünden. Hepsi senin yüzünden, yemin ediyorum. Vallahi yazıklar olsun.
Niye biliyor musun?
Bana verecekler.
Bilge Kurtlar aradı beni, dedi ki oğlum dedi bu kim dedi, sürekli seviye atlıyor dedi. Abi dedim o sütten dedim atlatın gitsin
<laughs>
<laughs> Ya.
yeter.
Araya torpil yapmış.
Ben öfkeyi açarsam siz açamazsınız. Yani kim neyi açarsa o onu açamaz. O yüzden öfkeyi ben açıyorum. Emat ulumayı açar. Mami sen de daha hızlı koşmayı açarsın ki bari ölmezsin.
Şimdi kurt sürülerinde bir kural vardır. Kara kurt lider kurttur. O yüzden bak bakayım bana.
Mami mi? O kafandaki ne?
Evet, kara kurt benim.
Hayır, hayır, o tam kara kurt olmuş ya.
Aa, onu bana ver.
Oğlum.
Kara kurt benim. Aa! Bu kadarlık yeter.
Oğlum bekleyin, evimize yemek geldi. Hiç karşılamıyorsunuz. Şeyle öldürün. Şeyle öldürün.
<laughs> Öldü. Dur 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 vurma.
Hayır kasap.
Aa!
Bu sefer ben yapmadım. Bu sefer ben yapmadım. Bu yaptı.
Ya yemin ederim o dedi ya. Yemin ederim ısır dedi ya.
<laughs>
Emat gelsene, bir şey deneyeceğim. Gel gel.
Hayır hayır.
Emat gel gel gel. Gel gel gel.
Kur'an ben yapmadım.
Öfkemi açtım. Gel.
O ne lan? O ne lan?
Gel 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 gel. Öfkem açıkken ne kadar...
Buğra, <laughs> küçük Buğra çok öfkeli. Dur dur.
Gel buraya, gel gel gel. Gel. Oo! Lan!
Aa, sesini geldi.
Emat! Emat donsuz halin elimde. Emat! Emat!
<laughs>
Emat! Emat seni aldım.
Oğlum.
Gelin buraya. Gelin gelin gelin. Öfkeyle bir daha beni öfkelendirmeyin.
Ya abi.
Şöyle şunlar şöyle organlarıyla kalsınlar.
Koy hadi koy, merak ettim.
Görmeyeli saçının rengi değişmiş kardeşim benim. Ne olmuş sana be?
Abi Betim benzin atmış zaten, görmüyor musun?
Neyse şöyle dur bir şunu da kanını akıtalım da şu yiyecekleri şuraya koyun.
Şöyle bir içebiliyoruz mu ya?
Tamam abi cani misin oğlum, yürü git.
<laughs>
Mami Vampir Craft'a geldi de haberimiz yok. Evet, yazıklar olsun sana.
Aa koluma.
Beni her sinir etmende bir parçan gidecek burada.
Hayır.
Vallahi.
Adam asmacı oynuyoruz.
Hayır hayır hayır, dur dur öyle kalsın. Dur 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 kalsın böyle. Böyle kalacak, creeper şeklinde duracak burada.
Valorant oynarken ben.
Hatta yanına arkadaşlarını da asıyorum evet.
Gidelim mi, gidelim mi baskına? Kurt önce onu dişiyle seçti.
Kanın kokusunu takip ederek onu kovalıyordu.
Arkadaşlar bizim müzeye yeni elemanlar çıktı. Dur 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 dur.
Yaşasın!
Şu köylüyü tutun, kaçıracağız şunu. Bomba satıyor. Şunu eve alıp götüreceğim.
Aa, 10 tane zümrütü.
Siz diğerlerini şey yapın.
Aha bunlar tükürüyor.
Mami et! Mami et!
Kasap bıçağıyla, kasap bıçağıyla. Ha, alın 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 alın.
Mami et!
O zümrüt arkadaşlar. 5 tane var evde. Aa, 6 tane daha var, tamam. Yemin ediyorum vampirler bizden korksun. Gel şuraya gel, zümrütün kokusunu al. Oğlum çok korktu ya. Yemin ediyorum üzüldüm. Ha şaka. Gelin.
<laughs>
<laughs> Bomba aldık ayaküstü giderken. Kurt adam modumu açtım. Öfkemi de açıyorum. Ceylandar.
Aa, küçük bir kurt ormanı.
Aa. Aa, tek attım. Oğlum öfkeyle hayvanları tek atıyorum. Gel lan buraya.
Lan aşağı attı beni.
Kurt ormanı.
Oğlum zaten bizim orada var ya kurt ormanı. Bekle, avlanıyordu.
Ya ne abi be, gel şuraya aç adam ya. Gerçek.
<laughs> Beni aşağı attı.
<laughs>
<laughs>
Sen de git.
Allah! Ya dur! Beyaz kurt gel buraya. Fena ısırdım.
Gel gidelim gel.
Of! Çatlak kemik ve kolye çıkardım.
O ezik kurt dediğin biraz daha güçlenirse içimizden geçecek, gel.
<laughs> Nereden gidiyoruz?
Gel. Mami'nin ayak izini takip et.
Etrafta hiç vampir ormanı gören var mı veya vampir kokusu alan?
Aa!
Ya nasıl düştün ya? Nereden düşürdü?
Ben vurdum arkadan.
Nasıl mı düştün? Açık bir şekilde yazıyor orada nasıl düştün.
Oo! Mami gücünü göster Mami, okuyorum Mami. Mami karşımızda bir kale var ve beni okluyorlar.
Abi yol kapalı, gelemiyorum bir saniye.
Buraya sonra mı gelsek güçlenince? Çok
Olur.
Bence alabiliriz.
güçlüler. Dur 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 dur.
Bence girebiliriz. Ben cesaretlendim.
Kurt ısırığınızı yapın. Fena alıyorsunuz. Oo kitaplık. Emat. Büyü basacaktık. Emat çabuk gel.
Geldim.
Neredesin? Baltan nerede?
Geldim, buradayım.
Dur dur dur. Oğlum dur.
Ah! Ah!
Aa şunu öldürelim.
Ah!
Lan Emat.
Ah!
Emat. Mami baltan var mı?
Ya, adamın kılıcı battı.
Baltam yok.
Yukarıda savaşçı var.
Nerede? Oo kalkanı da var. Ama artık yok arkadaşlar.
Vay be.
Neyse. Şimdi yapacağımız tek bir şey var. Buranın bayrağını indiriyoruz. Çünkü buraya bundan sonra biz el atıyoruz. Emad'ım yak burayı.
Aa!
Yakın burayı.
Beni yaktı,
Yakın.
Emat kendini de yaktı.
beni yaktı, ben suya atlıyorum.
Yakın yakın.
Allah!
Emat.
<laughs>
<laughs> Ya Emat'tan kimlerle?
Oğlum suyu denk getiremedim ya.
Ya. Aranılan vampir ormanı sonunda bulundu arkadaşlar. Şimdi bu saatten sonra takım arkadaşıyız.
Evet, evet, evet.
Birbirimize asla ama asla vurmuyoruz.
Hadi inin aşağı hadi.
Hadi arkadaşlar.
Buğra abi.
Hadi in.
Ben fark ettim ne yapmaya çalıştığını da neyse.
Hadi in. Ya vallahi bir şey yapmıyordum. Dur. Girmeden önce bıçaklarımızı bileyelim mi veya dişlerimizi? İster misiniz?
Gel hızlı gel, hızlı gel.
Olur.
Bileyelim mi?
Hemen iniyorum.
Hemen şunu şöyle bir çekip atsam mı?
Ha, ha, hadi, hadi.
Tamam.
Gel lan buraya.
Bu senin. Al Mami. Bu da senin. Aynı yere doğru atmazsınız diye umarım ümit ediyorum. Ya envanterleri öyle bir dolu ki. Adam net mantar çalmış. Evet.
Seni böyle kurt olarak görmek bizim için büyük bir şeref. Gelin bakın, vampirler o kadar korkak ki önlerine bir tane kale koymuşlar ve bize ok atıyorlar.
Yürü gidelim. Hayırdır lan? Hayırdır lan, ben kurtamadım.
Hayır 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 hayır. Baron bulunca öldürmeyin. Onu bizim oraya getireceğiz ve içeride baron var.
Dur.
İçeride baron.
Nerede lan benim şey?
Aa! Ağaçlara dikkat! Mami ağaçlar çekiyor. Kan çekiyor.
Ne oldu?
Ağaçlar kan çekiyor bizden.
Aa!
Aa, evet, siz onu unuttunuz.
Evet, gel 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 gel. Gel gel gel. Ormana girdim arkadaşlar.
Kırmızı ağaçlara dikkat.
Oo, içeride bir tane baron var. Seviye kaç?
Allah.
Lütfen bana kızmayın. Attım.
Seviye 3.
Çık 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 çık. Üzerine bombayı attım. Bak şimdi izle Mami. Evet.
Ne oluyor lan?
<laughs> Niye yukarıda patladı?
Niye yukarıda patladı lan?
<laughs>
Harbiden.
Ya senin atacağın bombaya bak.
Buğra abi attığın yer. <laughs>
Allah'ım.
At sen at o zaman, çok iyi biliyorsan.
Ver, ver.
Attım ya, sizi almadın mı? Yere attım.
Ha, buradaymış, tamam.
Oğlum sen nasıl bir insansın? Bak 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 bak. Hadi hadi hadi.
Oy!
Oy!
Attım.
Oo, patlamayı görüyor musunuz?
Atamadım.
Patlamayı görüyor musunuz? Selam vampirler. Biz geldik. Kurt adamlar. Gelin bakayım, içinizden geçeceğiz.
İşte böyle.
Gel bakalım. Dur. Öfkemi açtırmayın bana. Oy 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 oy. Nereyi patlatıyorsunuz?
Allah Allah.
Oğlum lan kanımı emiyor bu kansızlar. Kanımı ememezsiniz.
<laughs>
Evet biraz uzaklaşalım, bomba atayım o tarafa. Neredesiniz kardeş? Oğlum evet hepsini çatır çutur kesme be kardeşim.
Buradayım.
Şu baroncuk nerede? Bunu bizim eve paketleyeceğiz.
Burada.
Zaten yakınız.
Ben bir dakika tatlı dil kullanacağım. Merhaba bayan. <laughs> Cuma günü boş musunuz?
Ya vampire yürümezsin be. Oğlum işte bak, ben sana neden vampire yürümeyeceğini söylemiştim Mami.
Herkes öldürür sevdiğini.
Evet evet.
Dur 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 Mami Mami bekle.
<laughs> Lan!
Dur dur dur.
Ah vampir ah, bir daha vurulduk sana.
Gel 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 gel. Tuttum.
Helal lan sana.
Tuttum.
Aha.
Tuttum.
<laughs>
Tuttum.
Aha.
Tuttum. Arkadaşlar benim çok kötü bir fikrim var. Bunu bizim eve götürmemiz lazım. Çabuk eve.
Olur olur.
Çabuk eve, çabuk eve. Chicken Jockey'e geldik. Hadi bakayım. Dur, bu kurtların yeni eğlencesini size göstereceğim.
İşte bu.
Minecraft filmine gidenler yorumlara yazabilir mi? Abi ben gittim diye. Bir sahneyi çok sevdim. Bir Lava Lava Chicken sahnesi. Bir de Ebat Show Must Go On kardeşim beni.
Woohoo! Düğmeye bastım. Geliyor.
Chicken Jockey geliyor arkadaşlar. Oho! Oğlum çok havalı.
Oy!
Çok çok havalı. Evet kardeşim getir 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 getir. Şimdi dur dur dur, açma kafesi. Kafesi açma. Aa, açmadan çıktı.
Kendi kendine açtı.
Evet kafesi götür.
Oha!
Sizce bu alfa kurt mu alır?
Kafes gidiyor ve savaş başladı bile.
Alfa kurt mu alır yoksa vampir mi alır arkadaşlar? Hangisi?
Ben alfa kurtuma yatırıyorum. Ulu kurt asla şaşırtmaz.
Ulu kurt al onu.
Ben de kurt diyorum.
Ben de kurt diyorum.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Ulu kurt, ulu kurt.
Kenara
Hadi at.
Al et atıyorum sana, al güçlen.
sıkıştı.
At at. Et at, et at, et at. Et. <gasps>
Yo yo yo.
Yuh yuh.
Yuh.
Yoo ulan sen
Onu...
Yuh.
kimsin lan yoo.
Lan! Eve bomba at! Ne yapıyorsun?
Abi bir şey olmaz ya. Ne olacak?
Nasıl olmaz? Patlayacak burası.
FGG.
<laughs> Gaza geldim mi?
<laughs> Ya, sen neyin gazına geliyorsun?
<laughs> Ne bileyim
Eve bomba attı.
Ulan savaşan kurt, dayağı yiyen kurt.
abi ya. Bomba atayım.
Sen neyin gazına geldin?
Ebat şurayı şey yapsana, düzeltsene kardeşim benim. Niye hakkını yiyorsunuz? Bunlar da savaşmak istiyorlardı. Bunların da hakkı savaşmaktı Emat.
Hayır hayır arkadaşlar, şunu anladık ki demek ki vampir biraz şeymiş. Yani 4 seviye kurta karşı biraz güçlüymüş, evet.
Güçlüymüş. Bayağı bir güçlüymüş. Emat, gelecek bölümde kimleri kapıştıralım? Yorumlara yazın. Mami'nin eline bir daha şey vermiyorsun kardeşim benim, tamam mı? Bir daha bomba <laughs> vermiyorsun. Çok fazla gaza geliyor.
<laughs> Evet evet.
Emat'a sinir olduğum için ya Emat 3 bacak kaldın.
Heh.
Evet, bacaksız kaldın kardeşim benim.
Lan lan.
Dur şu çürümeden içinden TNT'leri alalım arkadaşlar. Şuraya tavşan bulmuştum. Onun postunu da asayım.
Abi Ema'da her seferinde bir kelime sor. Adam asmacı oynayalım burada.
<laughs> Her yanlışında Emat'ı keselim, var mısın?
<laughs> Her yanlışında bir tane keselim.
Oğlum manyak mısın?
Envanterim ağzına kadar demir kılıç doldurdum. Sırf bundan dolayı. Şimdi bunlarla birlikte demir blok da yaptım. Bundan tam tamına 2 tane ihtiyacımız olacak. Yaptım. Niye her şeyi ben yapıyorum? Bana bunun cevabını verir misin?
Her şeyi sen mi yapıyorsun?
Evet.
Yani her şeyi senin yaptığın doğru.
Ya lan fark ettin mi?
Her şeyi biz buluyoruz, sen yapıyorsun.
<laughs> Evet evet.
Makineden 2 tane yaptım. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Alttaki mobları öldürebiliriz. Yani bu makineler onları öldürür.
Bu buraya. Ah dur lan, yanlış oldu.
Oğlum ters koydun onu. Öyle olmaz. Hayvanlara değmesi gerek. Altına blok koymam gerek. Şunun üstüne koyacaksın.
Ha ha.
Koydun mu? Tamam, şimdi bir de bu şu tarafı.
Diğer tarafa da.
Hani ben hiçbir işe yaramıyorum ya arkadaşlar. Ah koy.
Yaramıyorsun gene, onu da ben dedim.
Ya ben dedim sana. Koydun mu?
Koydum.
İçine açacağım arkadaşlar. Bakın 8 tane looting buraya, 8 tane looting buraya koydum. Sonra bunların yanlarına şöyle şalterleri koyacağım. Yukarıda ölen hayvanların eşyasını nasıl alacağız biliyor musunuz? Bak elimde çok farklı bir huni var arkadaşlar. Bu bir huni. Bunu buraya koyacağım. Diyeceğim ki sen etraftaki bütün eşyaları çek. Aşağıya düşen her şeyi, itemleri koy. Sol tarafına da diyeceğim ki bu hayvanların XP'sini bize ver. Nasıl fikir? Nasıl fikir?
Sen yılan.
Yaratıkların hepsi burada bu şekilde ölecek. Ben diyorum ki burayı biraz daha coşkuyu vermeye ne dersin Ebat kardeşim? Ve bende ne var?
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Yukarıda ne var arkadaşlar?
Bomba atalım.
Ya ne bombası, yeter, evi artık patlatacaksınız.
<laughs>
Avcıların DNA'sını almıştık. Onlardan da yürek çıkartırız ama gece. Gece, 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 gece çıkın.
Aha, aha,
Çıkın.
Aa, level
mami, mami koş.
Mami koş.
atlayalım.
Mami koş.
Geliyorum.
Ebat sen atla, Ebat sen atla, Ebat Mami'ye bırakma Ebat, çabuk tıkla, ateşin var mı?
Ne? Eşyalar bende ki. Eşyalar bende ki.
Lan yok her şey onda, Allah kahretsin.
Eşyalar.
Eşyaları almış seni yılan.
Her şey bende. Ya.
Gel gel canım kardeşim benim, kurt kardeşim.
Tabii ki. Bir de bırakacak mıyım?
Hadi
<laughs>
Bir de diyor ya bırakacak mıyım diye.
sevgili.
Mami ben atlayayım lan.
Dur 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 dur.
Şş, ben atlayayım lan.
Yok ya. İkimiz de atlarız.
Ha?
Var var.
Ha?
Hayır hayır hayır.
İkimiz de atlarız.
Arkadaşlar kurt lordlarına sesleneceğim.
Önce ben.
Bu hiçbir şeyden anlamayan, daha içine yeteneklerini bile koymayan bilge kurta Ya <laughs> eyvah, çalma şunu. Ya hayır ya abi.
Koy şunu. Ben de seni çalayım.
<laughs> Ya abi.
<laughs>
Ya şuna bir çakmak çakın da. Alın kim?
Abi çakmak verin. Atlamaya çalışma. Kemik yok içinde. Koymadım onu bilerek sen yaparsın diye. Ver.
<laughs>
Ver.
Allah kahretsin.
Çakmağı ver.
Allah kahretsin.
<laughs> Ver.
Çakmağı ver.
Ver.
Allah
Çakmağı ver şu çocuğa.
Bak uyanıklığa bak bak.
kahretsin.
Biliyordum bunu yapacağını.
Ya o.
Bunu hiç düşünmemiştim ama. <laughs>
Aa!
<laughs> Aa.
Emat koydu içine malzemeleri. <laughs> Geçmiş olsun.
Ulan sana o kemikleri atan benim enayi.
Taşı.
<laughs> Arkadaşlar Emat'taki gördüğüm kadarıyla 5.
Aa.
seviye, pardon 4 mü alıyorsun?
Kurtlar lordum ordu verin bana 4.
Daha saymayı bilmiyor ya.
seviyeyi.
Oh my god. Ateşe attı kurt lordları. Oğlum Emad'ın etini yiyince açlık geliyor. Yemin ederim.
Oha.
Yemin ederim. Bakın şimdi izleyin. Anam Emad'ın kafa düştü.
Hemat etim bile işe yaramıyor ya.
Oğlum dur dur dur. Emad'ın organları görüyorum. Abo çürümüş gitmiş. Şu organları görüyor musunuz? Neyse şimdilik şöyle kalsın. Emat dur dur dur.
Gel gel.
Bak arkadaşlar izleyin. Yiyorum. Tokluğumu alıyor. <laughs> Emat sen nasıl aç bir insansın? Mami duydun mu?
Oha. Çok güzel.
Efsane oluyor. Bunun Emat, bunun ne işe yaradığını biliyor musun o özelliği?
Uludum uludum uludum.
Diyelim bir...
Yanıma kurtları çağırıyor.
Evet, yanında kurtlar geliyor bir olay olduğu zaman. Oğlum çok iyi.
Ya bak nasıl geliyorsunuz peşimden.
Ya hayır biz değil.
<laughs>
Kulak çöplerimize baksanız arkadaşlar. Evet, Hunter'ın. Yanımızda tohum var mı? Çabuk sandıklara tohuma ihtiyacım var.
Tohum mu?
Biriniz bir tane bana tohum bulsun. Ben de o sırada bir tane daha kova yapacağım. Şu XP kutusundan birazcık XP çalacağım. İzleyin arkadaşlar. Bunların üçünü yan yana koydum. Hemen hızlı bir şekilde tavuk arıyoruz.
Aha.
Tavuk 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 tavuk. Nerede tavuk?
Ah be, tavukları öldürmüştük.
Gel buraya minnoşçuk seni. Gel bakalım buraya seni böyle.
Lan.
Yumurtası kime gitti? Yumurta? Vermedim yumurtayı.
Bende değil.
Kazık.
Geldi bu arada, birine ses geldi. Emad'a gitti.
Hayır.
Ben de değil.
Emad'a gitti.
Mavi yumurta yok mu?
Sana gitti abi.
Bende de yok. Bir dakika.
Abi hiçbirinize güvenmiyorum.
Ya vallahi da billahi da yok.
<laughs>
Bir dakika. Aa ben buldum ben buldum ben buldum. Bekle bekle bekle. Aldım. DNA aldım, hatta bir tane daha aldım. Tohum çıkartın. Çabuk tohum. Ben çıkar.
Gel gel, tohum var gel.
Tekrardan bunları böyle koyuyorum yan yana. Tavuk nerede? Tavuğu indirin.
Tohum attım.
Tavuğu indir.
Burada.
İndir indir. Hadi bismillah. Oğlum kazıklanıyor muyuz biz? Yumurtayı vermiyor.
Tüy verdi sadece.
Niye tüy veriyor?
Buğra bizi kazıklıyor.
Ya ben kazıklamıyorum sizi.
Seni sürüden atıyoruz.
Hayır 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 hayır. Sürüden atmayın bir dakika. Başka kulak çöpü bulmamız gerekiyor.
Buğra bizi kekliyormuş gibi gelmeye başladı ama.
Evet evet, biraz yalan yalan gibi.
<laughs> İkidir.
Bakın burada gelişmiş avcı var. Bunun DNA'sını alacağım. Bir de şu kaba sakalın DNA'sını aldım. Oğlum kaç taneler bunlar? Siz tavuk bulabildiniz mi?
<laughs> Evet evet, evde.
Tavuk yok.
Evet eve götürdük.
Tavuk da... Oğlum tavuğu içeri mi hapsettiniz? Nerede
Abi alamıyoruz.
Evet ve alamıyoruz.
<laughs> Abi içeride.
Nerede? İçeri girip patladı. Evet çıkar onu. Evet bizim köylü burada mı?
Oğlum bir dur lan.
Köylü gitti mi? Köylü nerede?
Burada. Nerede?
Hani o...
Köylü yok arkadaşlar, geçmiş olsun.
Aa yok.
Ya olamaz ya.
Kapıyı açın, kapıyı açın.
Ya oğlum bir köylüye bile sahip çıkamadınız ya. Aa çıktı.
Aha.
Tamamdır. Eğitmen yumurtası almamız gerekiyormuş.
Oh be.
Şimdi bizim içeriye gizlice sızmamız lazım. Bunu orada yerleştirebilmemiz için. Bir dakika sevgili kurtçuklarımız. Güzel XP getirmişsiniz. Oo sen ne diyorsun? Çok iyi çok iyi çok iyi. Evet nereden girdin?
Şuradan şöyle yapalım.
Nasıl koyacağız onu oraya? Spawner'ın yanına direkt tıklasam olur mu? Veya ortaya bir blok koy.
Aa, <laughs> bence yapma öyle bir şey.
Bir blok koyun ortaya.
Nereye? Al.
Hazır mıyız? Koydum
Evet.
Hazırız.
spawner'ı. Yeni şeyimizi de koydum. Avcı. Aha hayırlı olsun, kaçın. Oğlum öldük.
Kaç.
Ha, buranın zaten tek çıkış yolu ki.
İçeride var ya parti başladı. Hem kurtlar hem avcılar.
Ben gideyim de alayım o karaciğerleri de level atlayamayın.
Ya hayır, sen ne kadar pislik bir insansın ya.
<laughs>
Aa, bir sürü şey, vampir kitabı düşmüş.
Evet, burada Kurtlar Vadisi yaşanıyor kardeşim. <laughs> Burada yemin ediyorum. Gel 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 gel.
Usta.
Dur dur dur. Şunları şöyle öldürün de puan kasalım. Hadi hadi. Hadi kardeşim benim. Ne işin var senin burada? Ne işin var? Beni sinirlendirme. Gel. Ey kurtlu. Oğlum cümleyi bitirseydim direkt çakmak mı çakılır ya?
Abi yanlışlıkla onunla sağ tıkladım.
Ya sen nasıl bir insansın ya?
<laughs>
Level atlamak için bile korkuyor ki biz çakardık diye ya.
Of.
Mami yazıklar olsun.
Abi şunu koyacaktım Emat gelirse diye de. <laughs>
<laughs> Evat'ı patlatacaktı. Şimdi
Oğlum korkma lan, korkma.
Evet.
Bir şey olmaz.
bir şey diyeceğim. Oldu mu bu seviye 4?
Oldum. Evet 4 yaptılar beni. Ama ateş çıkmadı.
Şimdi yeteneksizsin ondan dolayı. Ya zıplamayı aç, daha hızlı zıpla ya da hızını aç.
Abi ben hızlı açayım. Emat birazcık daha tavşan gibi zıplasın. Bence.
Oo, tamam o zaman. Birazcık var mı karaciğerin veya şeyin be? Var mı kemiği?
Var.
Bak koy sana benim için.
Var.
Bak ben sana level atlattırdım. Hadi ben seni var ya, seni yemin ediyorum.
Abi kemik.
Yemin ediyorum. Çabuk koy.
Bir şartla atlayabilirsin.
Koy.
Bir şartla, bir şartla.
Koy. Koy. Hayır.
Bir şartla, bir şartla.
Söyle. Söyle. Söyle.
Bir gel.
Sen pislik bir insansın. Ya Evat şunu bana verir misin ya?
Bir şartla seviye atlayabilirsin.
Ya beni kurtların arasına mı atacaksın ya? Oğlum onlar hepsi öldürür beni. Yapma. Yapma kardeşim. Ne?
Gir içeri.
Ya saçmalama ya. Dur. Nasıl, ne yapacağım?
Atla yukarıdan.
Girdim.
Mami gel.
Vampir mi getirdiniz? Ne getirdiniz?
Mami gel. <laughs>
Bana vampir koymayın buraya. Ne geliyor? Ya <laughs> saçmalamayın.
Çıkın jokey.
Çıkın jokeyle beni kapıştı.
<laughs> Biraz zorlaştıracağım. Buğra abi yakalım bir.
Ya saçmalamayın. Saçmalamayın.
<laughs> Yanarak savaşsın.
Evet.
Beğendin mi?
Jockey.
Beğendin mi?
Bayıldım. Oğlum ben buna tek...
Savaş.
Oo! O makineyi yukarı alalım. Makine yukarı gitsin. Buna inanmayın arkadaşlar. Bu çocuk olabilir. Hayır hayır hayır. Çıkın jockey. Bir ısırırım seni. Görürsün yemin ediyorum.
Gir içeri.
Gel gel gel. Öfkemi açtırma. Oo! Çıkın jockey. Çıkın jockey. Gel şuraya. Oğlum öldürecek. 2,5 kalbim var.
<laughs> Mami, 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 Mami. Mami bırak ölüyor.
2,5 kalbim var. Hayır.
Zombi tarafından öldü.